Çok eğlenceli bir yayın yapacağımı düşünüyorum. Ve makyaj yayını gelecek bende de yakın zamanda.
Abi.
Gün gelir devran döner. <laughs> Gün gelir devran döner. Korktun mu? <gasps> Kalbin çıkacak. Aşkım kıyamam. Hatırlıyorsunuz değil mi? Gerçekten çok çok mu korktun? Kalbin çok kötü.
Ya tam beklemiyordum da.
<laughs> E zaten.
Aklımda çıkmadı değil yani biraz da bizdeki de yürek.
E zaten.
Korktum aşkım, bir daha yapma.
Yapacağız. Ne oldu? Nasıl bir ismiş? Ha?
Tamam sen göreceksin.
Sen göreceksin, sen göreceksin, sen göreceksin. <laughs>
Slay Hatun'a bak ya, içinden canavar şeytani varlık çıktı.
Zaten.
İkimiz de aynı olduk şu an.
Sıla'yız. Ay ya.
Ah. Ya bu da var ya dokanıyoruz canı yanıyor ya.
Ne olmuş ki?
Slay. Aşkım niye ateşime bakıyorsun ya?
Çünkü çok ateşlisin. <laughs> Yani o anlamda değil. Yani korkuyorum hasta olmasından.
Hadi ya, o anlamda mı gerçekten?
Hı hı.
Tamam o zaman öyle olsun.
Gelsene şuraya bir. <laughs> Şuraya gelsene. Ay yemin Ay yemin ediyorum öpmedim, yemin ederim.
Ya! Öpüyor beni burada! Öpüyor! <laughs> Ya bu da benimle geliyor.
<laughs> Ya yemin ederim bir şey söyleyecektim. Vallahi söyleyecektim. Ya sapıklaşma gel.
Ya söyle. Ya aşkım öpme.
Birisi. Bak şimdi bekle.
Ne? Burada söyle, burada burada.
<laughs>
Anlamıyorum aşkım.
Ya biraz daha sessiz olsam herkes anlayacak, anladın mı?
Telefonla yazsana bana.
Benim telefonum nerede bilmiyorum ki.
Öptü beni orada bu arada.
Hayır yemin ediyorum öpmedim.
Sapık. Kıyıya köşeye çekiyor. Neyse. Aybüke teşekkür ederim arkadaşlar. Çok tatlısınız. Kemal teşekkür ederiz.
Ben de görebilir miyim?
Yaz hadi göreyim. Ne diyorlar bir göreyim bak.
Şimdi ay nereye girdim ben? Dur. Neredesin? Neredesin?
Ben çok heyecanlıyım ya. Ben arkadaşlar sizle böyle canlı face to face konuşunca gerçekten çok heyecanlandığımı fark ettim şu noktada.
<laughs> Kıyamam. Kıyamam. Mihrace teşekkür ederim. Ay Melih. <laughs> Kıyamam. Ay bunu anlamayın. Buna gerçekten anlamayın. Arkada cam yoktu bu sefer. Tüh. Tüh.
Mel abi Sıla ablayla kalp yap. Yok.
<laughs> Ben neden bu kadar güzel görünüyorum bu arada? Ciddi soruyorum.
Aşkım. Çünkü sen gerçekten de güzel bir insansın.
Yaralan.
Düşün. Bak. Ben sana vuruyor mu Sıla? Bana niye öyle
Ya bir şey yapmıyorum ki böyle. Abart sen de. Olay.
Hadi gel oyun oynayalım.
Ne oyunu? Taş kağıt makas.
Hayır, taş kağıt makas değil. Bir hediye gelecek, tamam mı? Mesela örnek veriyorum, şapka bıyık.
Tamam. Hı hı.
Donma taklidi yapacağız.
Tamam.
Taklidi değil aslında. Donacağız. 10 saniye boyunca. Ama hediyeyi beraber seçeceğiz.
Tamam. Şapka bıyık.
Ben bilmiyorum ki ne geldi yeni hediye ne.
Bak şimdi şapka bıyık gelirse ben don. Hayır ya. Böyle böyle bir kalp. Ben yanlış hatırlıyorum. Böyle kalp gelirse, böyle kalp gelirse sen don.
Kap.
Kalp, kalp.
Tamam.
Tamam mı? Böyle.
Anlamam ki, ben unuturum aşkım, o kalbi nasıl ayırt edeceğim 2 dakikada.
Tam chatte yazarlar. Bak arkadaşlar tekrar söylüyorum. Benim gölgem ne olur kapatma. <laughs> Şöyle kalp gelirse ben donuyorum. Böyle kalp gelirse Melih donuyor. Elim birleşirse sen donuyorsun.
Ha tamam anladım.
Yukarıdan gelirse de ben donuyorum.
Tamam anladım, tamam.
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 <clears throat> Okey.
Okey. Tamam anladım.
Sanki kendim için istedim ha.
Ya bu var ya arkadaşlar.
Sen donuyorsun. Değil mi? Evet. Ne oldu? Ha, bu var ya arkadaşlar. Ne oldu? Ha? <laughs> Ne oldu? Gıdı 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 gıdı.
10. 10 saniye doldum.
10 saniye mi donuyorduk?
Sana inşallah çok güzel bir noktada gelir de bak ben neler yapıyorum.
<laughs> 10 saniye mi donuyorduk?
Bak ben neler yapıyorum. Şimdi bir soru.
Hı.
Biz Dubai çikolatası yaptığımız videoda bilmem kaç saniyede ne yaptı diyormuş. <laughs> Kıpırdıyor. Kıpırdıyor, donması gerekiyor. <laughs> Kafasını çeviriyor.
Yapmayın!
Güzelim. Ne haber? Bak bunu niye saklıyorsun? Aç. <laughs> Tamam, yapmayacağım onu şu anda çünkü donduğu için. İsteksiz olmaz. <laughs> Neyse bir şey yapmayacağım. Olmadı mı da?
5 tane attılar.
Ne? 5 tane mi attılar?
Ay.
Yeterli. Yeterli ya.
Siz dost musunuz, düşman mısınız be?
Dost musunuz, düşman mısın? Dost musunuz?
Siz ne olsun istiyorsunuz ha? Yazın lan okuyacağım. Siz ne olsun istiyorsunuz? <laughs>
Arkadaşlar ben normalde kaşlarımı almıyordum. Sıla artık benim kaşlarımı almaya başladı. Bakın dün aldı kaşlarımı.
Slay.
Ya bak bana.
Bir alışveriş vlogu daha gelir mi? Gelir.
Gelir tabii. Hem de bu sefer benim aklıma çok güzel bir YouTube. Ay, ben bunu soracaktım, unuttum şimdi ya.